Hepinize merhaba arkadaşlar. Ara tatil yaklaşmışken sizlere kendimin çok sevdiği bazı kitapları önermek istiyorum. Elbette bilim üzerine olacak bu kitaplar. Şimdi isterseniz başlayalım. Benim en sevdiğim kitaplardan birisi Kimya Bize Ne Anlatıyor? Arkadaşlar e, TÜBİTAK'ın bu şekilde pek çok kitapları var. Zaten seri halinde çıkmış. E, burada kimyada bizim biliyorsunuz en temel aldığımız şey atom kavramı. Çünkü çocukların en çok zihnine oturmayan, ki benim de çocukluğumda en çok zihnime oturtamadığım kavram atomdu. Bir türlü neye benzediğini ve gerçek hayatta neye denk geldiğini anlamıyordum. Çünkü soyut kalıyor çok küçük olduğu için ve göremediğimiz için e, o yuvarlak şekilleri biz ne zaman nerede göreceğiz diye e, sorguluyordum açıkçası. O yüzden e, küçük yaş grubu, özellikle de ortaokul öğrencilerinin çok çok seveceği bir kitap ki bence e, lise öğrenci grubu da bu kitabı okurken çok zevkle okur. Çünkü detaylı da bir anlatımı var. Özellikle bilimden hoşlanan, bilimsel kısımda ilgisi olan öğrencilerimiz için, çocuklarımız için güzel önerebileceğim bir kitap. Özellikle içi, benim daha önceden okuduğum başka bir kitapta da aynı çizer çizmişti. O da Timaş yayınlarından çıkan Nereden Nereye Buluşlar kitabıydı. E, onda yine seri haline getirmişti TÜBİTAK üç tane kitap halinde Nereden Nereye Buluşlar, Nereden Nereye İcatlar ve Nereden Nereye Keşifler şeklinde üç tane olan bir serisi var. Bu seri de çok güzeldir. Onu da okuyabilirsiniz. Şu an elimde olmadığı için gösteremiyorum. E, ama şöyle bir yere linkini bırakacağım veya alt e, kısımda aynı şekilde linkini bırakmış olurum. O da görselleştirmesi çok güzel arkadaşlar. Çünkü e, tarih içerisinde e, tıpkı bu kitapta olduğu gibi hem kimyanın, mesela bu kitap kimyanın serüvenlerini anlatıyor ama orada da buluşların, icatların serüvenlerini hem görselleştirmiş hem de çok güzel böyle nükteli bir dille çocukların da böyle güleceği tarzda anlatmış. Ben çok beğenerek onu okumuştum baştan sona. Bu da aynı şekilde bakın böyle örnekleri var ve kitap dizaynı harika. Yani çocuklar sıkılmadan bu kitabı okuyabilirler. Bir diğeri çocuklar için mesela burada gösterilmiş. Yine çizgi bilim şeklinde bir çizgi roman oluşturulmuş Aziz Sancar'ın hayatı ve çalışmaları var. Burada görmüş olduğunuz gibi içerik gerçekten ilgi çekici. Görselleri zaten inceleyerek de çocuklar bunu e, severek okurlar. O yüzden ben de önerilerim arasına eklemek istedim. Ara tatilde hem kısa hem de e, oturduğunuz zaman bir oturuşta bile bitirebileceğiniz bir kitap. Yine bunu da öneririm. İçerisinde aynı zamanda D N A'nın e, biliyorsunuz e, çalışma alanıyla alakalı bir ödül almıştı Aziz Sancar. Onu da bu şekilde e, orada biraz anlatmış. Geldim üçüncü kitaba, Babamdan Projeler. Babamla Projeler pardon. E, bu da arkadaşlar ebeveynlere önereceğim bir kitap. E, ebeveynler biz çocuklarımızla e, vakit geçirirken zorlanıyoruz. Etkinlik yapmakta, etkinlik bulmakta zorlanıyoruz. Veya işte her seferinde bir aktivite aktivite. Arkadaşlar çok da e, Bu konuda düşünüp kendinizi yormanıza gerek yok. Çünkü aslında sizin evde veya doğada çok rahat uygulayabileceğiniz ve çok basit malzemelerle yapabileceğiniz çalışmalar var. Babamla projelerde aslında bunlardan birisi. Özellikle mesela biz bilimde erkeklerin nasıl ilgisini çekebiliriz? Erkek çocukları işte hareketliler, onlara nasıl yetişebiliriz diyorsunuz. Ama aslında onlara bazen doğru önerileri vermekte bize düşüyor. O yüzden anne babalar olarak, öğretmenler olarak lütfen bu konuda erkek çocuklarımızı da es geçmeyelim. Onlarla da çok güzel projeler yapabiliriz. Çünkü onların bunlara ihtiyacı var. Biraz daha doğada vakit geçirebilecekleri veya güzel şekilde aileleriyle vakit geçirecekleri içerikler olması lazım. Mesela burada nesne avına çıkıyoruz var. Bunu doğada yapmaları gerekiyor. Mesela bakın burada bir kuş tüyü, taş, aynı şekilde kozalak toplama gibi etkinlik var. Sonra bir doğa albümü hazırlayın kısmı var. Bakın yine bu da çok basit. Yani elinizde bir kağıtla veya bir yapıştırıcıyla gittiğiniz zaman çok rahat bir şekilde yine bunu da yapabilirsiniz. Ve hem güzel hem eğlenceli, çocukların ilgisini çekecek bir aktivite görmüş olduğunuz gibi. Yine erkek çocukları için böyle işte motor yapımı veya E, bakın burada açılır kapanır köprü şato, işte bir kutuyla e, geri dönüşüme gidecek bir kutuyla yapabilirsiniz vesaire. Zaten e, genel malzemeleri geri dönüşüm malzemeleriyle veya evinizde olan çok basit malzemelerle yapıldığı için tam adına uygun babamla yapabileceğim projeler. O yüzden e, bunu da ebeveynlere öneriyorum. Anne babalar lütfen bunu kaçırmayın. Evet, geldik. Ee, benim yine en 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 sevdiğim kitaplardan birisi Temel Düzey için Şekilli Bilim Sözlüğü. Arkadaşlar bu kitap harika. Her fen öğretmeninin mutlaka kütüphanesinde bulunması gerektiğini düşünüyorum. Özellikle işte sınıf öğretmenleri olabilir, okul önceciler olabilir e, veya bilim okumaktan hoşlanan herkes olabilir, her yaş grubu olabilir. Bu kitabı her yaşa neden öneriyorum? Çünkü tek bir alan değil, fenin tüm alanları, fizik, kimya, biyoloji, yer bilimi, astronomi, her biriyle alakalı burada bizim kısımlarımız var. Özellikle kitabın en başında bilim nedir'i anlatıyor, araştırma nasıl yapılır, hipotez nedir, bununla alakalı dahi bilgiler var. O yüzden ben kesinlikle her fen öğretmeninin bu kitaba sahip olması gerektiğini düşünüyorum. Hayvanlarla alakalı bir bölüm mesela. Burada üremeyle alakalı bir bölüm var. Biyomlar, bakın bu biyoloji kısmından sonra hal değişimi diye bir bölümü anlatmış. Karışımları anlatmış ki yani belki okulda en sıkıcı olan bölümleri bile, konuları bile burada harika bir şekilde görselleştirerek çocukların ilgisini çekecek şekilde anlatıyor. Bence bu bize de yardımcı bir kaynak. Çok eğlenceli. Yani sınıfa elinizde bir kitapla gitmeniz bile çocukların o konunun sıkıcı olmadığına dair, bakın astronomi ile ilgili bölümü de var. Çocuklara bir gösterge olmuş oluyor bizim için. O yüzden yine bunu da öneriyorum ve bir başucu kitabı olarak da kullanabilirsiniz. O yüzden şimdilik bu kadar arkadaşlar kitap önerilerim. dört tane kitapla ara tatili kapatabiliriz.
Ebeveyn olarak seçebilirsiniz, bir anne baba olarak seçebilirsiniz, öğretmen olarak veya bir öğrenci olarak her birini seçebilirsiniz. Ara tatilde bilimle alakalı bir şeyler okumak isteyenler bu kitaplardan tercih edebilirler ve yine aynı zamanda TÜBİTAK'ın yayınlamış olduğu her ay çıkan Bilim Teknik, Meraklı Minik ve Bilim Çocuk dergilerinde etkinlikleriyle birlikte alıp değerlendirebilirsiniz. Şimdiden iyi tatiller.